Koşma adam. Şey, adam bekle, kenarda bekle. Allah düşmüyor.
İsmim Pelin, soy ismim Alp. on ikinci sınıf öğrencisiyim. Memlük Atlı Spor'a başlayalı on ay oldu. Ee, birkaç ay önce de İskender'le tanıştım. Ee, bu benim üçüncü yarışmam sanırım. Beni keşfeden Yunus hocamla Batuhan hocam oldu. Ee, Memlük Atlı Spor Kulübü bana bu konuda çok destek oldular yarışmalar konusunda. Ee, aşağı yukarı altı ay önce de lisansımı aldım. Ee, Haziran gibi de ilk yarışmama gittim. Sonrasında kırk kilometreden ikinci kalifiye olmam, e, yarışmamda bulundum. Dördüncülük aldım. Şimdi altmış kilometrede Türkiye şampiyonu oldum birincilikle. Ee, onun dışında çok heyecanlıydım, çok stresliydim. Ee, ama bana en çok burada yardımcı olan kişi İskender oldu, atım. Ee, o olmasaydı herhalde bu seviyede olamazdım. Batuhan Hocam ve Memlük Atlı Spor da bu konuda bana çok destek oldular. Oraya gitmem, orada başarılı olmam konusunda. Tabii ki de ailem de çok bu konuda destekçim oldu. Onlar olmasa bu durumda olamazdım. Ee, çok heyecanlıydı ama e, bu şeye değdi dereceye bence heyecanım. seksen kilometrede milli takım seçmesine girmek istiyorum Allah'ın izniyle. Ee, bakalım nasipse. İskender'i bırakmayı hiç düşünmüyorum.
Koşarak gitme anneciğim. Alperen adayı tutar mısın? Bravo.